Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yürek Çıkmazı dizisinin bu akşam bölümünü heyecanla izlediğimiz, ilk bölümünü merakla izlediğimiz dizimizin ilk tanıtım gecesinden özel ve muhteşem görüntüleri İrem Helvacıoğlu ve Alp Navruz'un geceden yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun arda arda muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.